Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Evet, Hatay Galatasaray maçı tamamlandı. Hatay 2-1 kazandı. Volkan Demirel ve ekibini, takımını kutluyorum. Volkan Demirel'in takımı Hatay kazandı ve hakeme rağmen kazandı. Gerçekten enteresan işler oldu, enteresan kararlar oldu. Evet, kırmızı yok, penaltı yok ama Hatay'ın verilmeyen bir golü var. Offside olduğu söylenen ve iptal edilen bir golü var. Mesela Hatay öndeyken verilen pozisyonlar var. İcardi kırmızı kart görebileceği bir pozisyonda ki o pozisyonların çoğunda işte daha önce Fenerbahçeli oyuncular kırmızı görmüştü. Icardi'ye kart gösterilmedi, faul bile verilmedi. Sol taraftan Ömer Faruk ceza sahasına girecek. Neredeyse kaleciyle karşı karşıya kalacaklar. Sol çaprazdan girmeye çalışıyor. Orada bir Torreira'nın oyuncuya faulü var. Hakem devam ettirdi. O pozisyon golle sonuçlanabilirdi. Buna rağmen birçok pozisyon var. Verilmeyen birçok pozisyon var. Bahattin Şimşek ve tabii ki daha önce söylemiştik Emre Malok. Bahattin Şimşek orta hakem, Emre Malok VAR hakemi. Emre Malok Çaykur Rizespor, Galatasaray ve Çaykur Rize Fenerbahçe maçlarının da hakemi. Fenerbahçe'nin 3 tane net penaltısının verilmediği pozisyonlar vardı. O maçı hatırlayın. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı'nın faul yaptığı pozisyon ve devamında gol olan pozisyon Çaykur Rize maçı. İşte bunların hakemleri bugün görev başındaydı. Bahattin Şimşek ve Emre Malok. Emre Malok, Bahattin Şimşek görmeyebilir. VAR'daki Emre Malok ne iş yapıyor? Şimdi Hatay kazandı ama hakemlere rağmen kazandı. Bu açık ve net. Nasıl Fenerbahçe kazandığı zaman hakemlere rağmen kazanıyorsa Hatay da bugün öyle oldu. Demek ki Galatasaray'da zor rakiplerle oynamamış. Çünkü Okan Hoca demişti ya, Fenerbahçe daha zor rakiplerle oynamadı. Bundan sonra da puan kayıpları yapabilir diye. Hatay mesela çok zor bir rakip gibi görünmüyordu ama Galatasaray'a çelme takmayı becerdi. 2-1'lik sahadan galibiyetle ayrıldı ve Galatasaray şu anda lider. Fenerbahçe kazanırsa Fenerbahçe yeniden liderlik koltuğuna oturacak. Demiştik ya, bu köprünün altından çok sular akacak. O yüzden ligde oynanmadan kazanılan maç yok. Dolayısıyla her takım puan kaybedebilir. Galatasaray yine kaybedebilir. Fenerbahçe'nin mesela Adana Demirspor maçında işi çok zor. Fenerbahçe'de Djiku yok, Fred yok kadroda. Onlara değineceğiz. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Fenerbahçe puan kaybetti, Trabzon'a yenildi diye ortalığı yangın yerine çevirenler var. Özellikle rakipler bunları bilerek yapıyorlar. Ama şunu gördük ki her takım, Galatasaray, bakın işte bugün İcardi sahadaydı, herkes sahadaydı, Galatasaray tam kadro sahadaydı. Ama Hatay karşısında çok zorlandılar. Evet, pozisyonlar buldular ama sahadan Hatay galibiyetle ayrıldı. Volkan Hoca'yı tebrik ediyorum.
Gerçekten iyi bir oyun sergiledi takımı. Sonuna kadar direndiler. Ömer Faruk Beyaz iyi işler yaptı. Fenerbahçe'nin biliyorsunuz olaylı bir şekilde ayrılmıştı. Yurt dışına gitmişti. Orada olmamıştı. Sonra Volkan Hoca onu Hatay'a çağırdı. Hatay'da şu anda iyi işler yapıyor. Özür dilerim, iyi bir geri dönüş yaptı. Dolayısıyla Hatay'ı tebrik ediyoruz. Volkan Hoca'yı ve ekibini kutluyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin rakipleri kazandığı zaman hakemlere rağmen kazanıyor. Fenerbahçe kazandığı zaman hakemlere rağmen kazanıyor. Hani bu işler çok zor gibi görünüyor. Yani şampiyon olacaksın, hakemleri yeneceksin, rakibin hakemleri yenecek, öyle şampiyon olacaksın. O yüzden çok dikkatli olması lazım Fenerbahçe'nin bu krizi, bu ortamdaki, bu düzendeki işlerden çok iyi sonuçlar çıkarmalı, çok iyi takip etmeli ve ona göre refleksler vermeli. Bunu özellikle de yönetim açısından Sayın Başkan Ali Koç ve yöneticiler açısından söylüyorum. Mesela Mete Kalkavan 9 maç ceza alacak. Aldı. 9 maç olmayacak. Halil Umut Meler keza öyle. Mete Kalkavan'la ilgili olarak herkes kamuoyunda şöyle bir algı var mesela. Sanki Mete Kalkavan Fenerbahçe'nin aleyhine hatalar yaptığı için cezalandırılıyor. Hayır. Trabzon'un aleyhine hatalar yaptığı iddia edildiği için cezalandırılıyor. Maçtan sonra biliyorsunuz Ertuğrul Doğan çıkıp konuşmuştu. Trabzon Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan önemli güzel açıklamalar yapmıştı. Ondan sonra Mete Kalkavan cezalandırıldı. Ceza alacak. Aynı şekilde Halil Umut Meler'in de 3 maç sahalardan uzak kalacağını söyleyelim. Evet, Fenerbahçe Adana'ya gitti. Adana'ya gitti. Güzel bir şekilde karşılandı. Fred'le Djiku kadroda olacak mı olmayacak mı çok merak ediliyordu. Hani bu sabah dün söylemiştik dünkü videoda MR'ları çekilecekti. MR'ları çekildi. Hem Fred'in hem Djiku'nun. Fred antrenmanın ilk bölümde takımla birlikteydi. Ama kendini denedi biraz. Takımla çalıştı. Kasında ağrılar olunca antrenmanı yarıda bıraktı. Daha sonra bireysel çalışmaya başladı. Dolayısıyla Fred'in oynama ihtimali vardı. Hocayla konuştular, doktorla konuştular. Fred'i bir maç için riske etmediler. Bence de doğrusunu yaptılar. Becao da keşke aynı şekilde olsaydı. Pendik maçında biliyorsunuz sakat sakat oynadı. Ondan sonra ameliyat olmak zorunda kaldı. Bence Fred'le ilgili doğru kararı verdiler. Hani gidip az da olsa sakatlığı olsa risk edilseydi belki sakatlığı daha da büyüyebilirdi, Allah korusun. Ondan dolayı Fred'i de kadroya almadı, Djiku'yu da almadı. Djiku'nun zaten oynama ihtimali çok düşüktü, onu da söylemiştim. İğnelerle oynayabilirdi ama Djiku da kadroya alınmadı. Emre Mor sakatlığı geçti, güçlendirme çalışmaları yapıyor. O da Yani riske edilmeyecek oyunculardan birisi. Dolayısıyla o da yok. Son antrenmanda Samet ve Oosterwolde'yi hoca stoper tandeminde denedi. Acaba Yusuf'u oynatır mı demiştik. Ama Samet'i denemiş. Büyük bir ihtimalle yarın Samet'i oynatacak. Mert Hakan Yandaş'ın topundaki sakatlığı devam ediyor. Dolayısıyla bu oyuncuların hepsinin, Becao dışındaki oyuncuların hepsi milli aradan sonra takımla birlikte yeniden takımdaki yerlerini alacaklar. Bunlar güzel, sevindirici gelişmeler. Evet, Fred Djiku yok. Fenerbahçe eğer yarın Adana Demirspor maçını kayıpsız atlatırsa çok büyük avantaj yakalayacak. Hani kaybettiği o 3 puanı çok daha iyi bir şekilde telafi etmiş olacak. Trabzonspor maçında kaybettiği puanları. Evet, yarın Fenerbahçe'nin kalede Livakovic, Osayi, Samet, Oosterwolde, Ferdi, Crespo, Szymański, İrfan Can 8 numara gibi o üçlünün solunda oynayacak. Tadic, Cengiz, Edin Dzeko. Cengiz'i oynatmasını bekliyoruz. İrfan'ı solda oynatacak. Tadic'le arkalı önlü oynatacak. Dolayısıyla hani böyle bir kadroyu denemiş hoca antrenmanda. Bakalım yarın, çünkü biliyorsunuz İrfan daha önce söylemişti, ben orada da oynayabilirim, orada daha verimli olabilirim. Demek ki hocayla konuşmuşlar. İrfan Can'ı muhtemelen orada oynatacak. Tabii bu muhtemel kadro. Hoca son anda kararını değiştirebilir. Bizim tabii ki maçtan önce kadroyu verme ihtimalimiz yok. Muhtemel kadroları veriyoruz. Bu anlamda da hani sizin anlayışınıza sığınıyoruz. Evet, Fenerbahçe 19, son 21 maçtan 19'unu kazandı. 2 maçı kaybetti. Bu da çok normal. Avrupa'daki maçın telafisi var. Trabzon maçında kaybedilen 3 puan. Fenerbahçe eğer Adana Demirspor'u yenerse yine 2 fark öne geçecek ve gerçekten de Fenerbahçe hani kaybettiği puanları telafi etmiş olacak ki bu da çok önemli Fenerbahçe camiası açısından, Fenerbahçe'nin oyuncular açısından. Ama şöyle bir, herkes şunu söylüyor. Diyorlar ki ya işte Galatasaray puan kaybetti, Beşiktaş, büyükler kaybedince hepsi birden kaybediyor. Bence Fenerbahçe yarın eğer çok böyle bir kritik hakem hatası olmazsa, işte Mert Hakan Yandaş'ın golünün iptal edildiği gibi ona benzer hatalar olmazsa ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. İnşallah da kazanacak Fenerbahçe. Ben buna inanıyorum. Çünkü Fenerbahçe'de hani o üstündeki o şeyi attı Fenerbahçe. Hani birazcık böyle hani olur ya zaman zaman böyle insanın basireti bağlanır. Birazcık derler ya böyle hani o gününden uzak. Fenerbahçe onları atlattı. Ludogorets maçından sonra bence camia kendine geldi. Çünkü Samandıra ile konuştuğumda herkes bunlardan bahsediyor.
Bizim şu anda yapmamız gereken Adana Demirspor maçını kazanmak diyor İsmail Hoca. Takımına güvendiğini söylüyor. Ben de Fenerbahçe'nin yeniden bir seri yakalayacağını düşünüyorum. Eğer Adana Demirspor maçını da puan kayıpsız atlatırsa ki milli maç arasından sonra zaten takımın kadrosu hemen hemen geriye dönmüş olacak. Bu anlamda da Fenerbahçe'nin bu sıkıntılı dönemi iyi bir şekilde atlatabileceğini düşünüyorum. Tabii bunları söylerken insanlar hani demesinler pembe tablo çiziyor. Ben şu anda olan durumu resmini çizmeye, tablosunu göstermeye çalışıyorum. Onun dışında hani bu benim fikrim değil. Bu konuştuğum Samandıra'dan gelen bilgiler ışığında bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Kötü olduğu zaman da kötü diyoruz mesela. Zayis kötü diyoruz, Crespo kötü diyoruz, Batshuayi kötü diyoruz, İsmail Hoca 75'te niye oyuncu değiştiriyor, daha erken değiştirmeli diyoruz. Hani hatalar olduğu zaman hataları da söylüyoruz arkadaşlar. Yani biz böyle her zaman bir pembe tablo çizmek durumunda değiliz. Öyle olursa zaten kendimizi inkar etmiş oluruz. Fenerbahçe'ye zarar vermiş oluruz ki ben de bunun her zaman bilincinde olan bir yorumcuyum. Bunu da buradan sizlere söylemek isterim. Evet, Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un Kulüpler Birliği'nden sonra bir durum değerlendirmesi yapacağını ve bir yazılı açıklama yapacağını söylemiştik. Fenerbahçe'de aynen yazılı açıklamayı yaptı. Fenerbahçe Kulübü şunu söylüyor. Herkesin çözüm odaklı olduğu bir yerde yapılan açıklama bizi şaşırtmadı diyor. Çünkü Fenerbahçe'nin hani çok da büyük bir beklentisi yoktu bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun Başkan Ali Koç'un sorduğu sorularla ilgili. Sadece sorumluluktan uzak, sorunları örtbas etme odaklı ve soruşturma yapması gereken TFF'nin bunları halı altına süpürmesi gibi bir şey diyor Fenerbahçe Kulübü. Ve kişilerin, olayların avukatı gibi bir pozisyona girmiş Türkiye Futbol Federasyonu. Fenerbahçe'nin benzetmesi böyle. Bu filmi daha önce görmüştük. Değişen bir şey yok diyor. Türk futbolunda hani toplantıda yazıyordu ya arkada. Adil, şeffaf ve tarafsız olması için Türk futbolunun temiz futbol için bütün paydaşlar münasip olmalı diyor. Ve sonra da diyor ki size soruyoruz şimdi bütün herkese, futbolun bütün paydaşlarına, sizce Türkiye Futbol Federasyonu bu işler için, temiz futbol için münasip mi diye gerçekten çok güzel de bir gönderme yapmışlar Fenerbahçe Kulübü. Bunları tebrik ediyorum Fenerbahçe Kulübü'nü. Başkan Ali Koç bu saatten sonra artık geri adım atmayacak, bunu biliyorum.
Yönetim, başkan, herkes her konu hakkında gerçekten son derece dikkatli davranmaya çalışıyorlar. Olayları yakinen takip etmeye çalışıyorlar. Bu anlamda da Fenerbahçe'nin geçen yıllara göre daha dikkatli olduğunu söyleyelim. Ve devre arasında arkadaşlar transferle ilgili Adana Demirspor maçından sonra bir dedim ya genel bir durum değerlendirmesi yapılacak. Orada hani bu sakatlıkların çok fazla artmasıyla ilgili ve özellikle de kaleci sorunları ile ilgili, kaleci de biliyorsunuz Livakovic de hatalı goller yedi birkaç maç. İşte Altay'ı da öyleydi. Bunlardan dolayı da hani o kaleci antrenörüyle ilgili ya da kalecilerle ilgili bir çalışmalarıyla ilgili bir sorun var mı? O da masaya yatırılacak ve tabii ki dediğim gibi bunların hepsi konuşulacak. Fenerbahçe Kulübü devre arası diyorum, milli arada bunları mutlaka çözmeye çalışacaklar. Çünkü Fenerbahçe Kulübü Teknik Direktör İsmail Kartal, Başkan Ali Koç hiçbir şekilde bir sorun yaşanmasını istemiyor. Kazasız belasız bu sezonu Fenerbahçe şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Evet, Mehmet Büyükekşi ile ilgili enteresan iddialar devam ediyor. Mesela bazı kulüp başkanlarıyla özel görüşmeler yaptı. İstinye Park'ta, sağda solda AVM'lerde buluştukları, görüştükleri konuşuluyor. Bununla ilgili bir takım iddialar var, bir takım enteresan işlerin olduğu söyleniyor. İşte hakemlerle ilgili operasyonun yolda olduğu söyleniyor. Mehmet Büyükekşi'nin kendi yönetim kurulu arkadaşlarından gizli işler yaptığı, onların hepsini servis dışı bıraktığı ve onları bu işlere karıştırmadığı, danışmanlarla birlikte kendisinin her işi çözmeye çalıştığı ve her işin başında kendisinin olduğu ile ilgili bir takım suçlamalar var. Tabii ki biliyorsunuz Passolig ve e-biletle ilgili de yeni gelişmeler oldu, yeni kararlar alındı. Yeni bir ihale yapılacak. Yarı otomatik offside sistemine geçilecek. Bunlarla ilgili hangi şirketler alacak, hangi pazarlama şirketleri bu işlerin içinde olacak? Bunların hepsi ve medya şirketleri, bunların kimler olacak? Bunlarla ilgili bir takım dedikodular var. Bunların çok şeffaf yapılması lazım. Yani yandaşların bu işlerden para kazanmaması lazım. Riva'nın bir rant merkezi haline dönüşmemesi lazım. Bunları biz buradan söylüyoruz. En azından duyuyoruz. Sağda solda herkes bunları konuşuyor. Futbol camiası çok küçük bir camiadır. Herkes kimin ne olduğunu çok iyi bilir. En ufak bir şey olduğu zaman mutlaka bir şekilde bizlere ulaşır. Bizlerin bir şekilde kulağına gelir. Biz de bunları geliriz, buradan söyleriz. Bazen buradan mesaj veririz, bazen açık ve net söyleriz. Her zaman olduğu gibi yine Her gün yeni bilgilerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Videomu da beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Tabii ki yorumlarınız da çok önemli. Yorumlarınız için de, değerli yorumlarınız için de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki burada birlikte program yapıyoruz. Her zaman dediğim gibi sıcak bilgilerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Yarın inşallah güzel bir sonuçla maçtan sonra yine karşınızda olacağım. Gelişmeleri, maç öncesi, maç sonrası neler yaşandı onları güzel bir video çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Tabii ki yarınki maçın VAR hakemi de çok önemli arkadaşlar. Gündüz bir gelişme olursa gündüz de bir video çekebiliriz. Tabii ki VAR hakeminde kimler olacak, nasıl bir atama yapılacak, onları da merakla bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.